Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda odun toplayacağız. Yanımda Reyyan var. İki cücüğüm var. Bir tane kardeşimden bahsetmiştim. Ee, kardeşimden bahsetmiştim. Bir de Esila adında küçük bir şey şey var. Küçük bir cücük. Kuzenim.
O ancak video çekiyor. YouTube'a.
İşte burada. Arkadaşlar şuradan şunu kopartabilir miyiz? Yok. Şurada varmış bir tane.
Taraflarda yok. Ağaç eskiden.
Arkadaşlar burada bir sürü var. Toplayalım.
İstiyorsan ver ben çekeyim Selimhan.
Hop. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Kablo kablo.
Elleme onu.
Kabloymuş.
Selo.
Arkadaşlar burada bayağı bir fazla var.
Evet, arıya bak.
Hani lan? Oy abo.
Işık arısı hem de o.
Sokmaz mı?
Sokar gel.
Kaç az.
Kaç. Arı gördük, kaçıyoruz. Evet.
Arkadaşlar arı gördük, kaçıyoruz. Arkadaş.
Selimhan şeyi al. Şu altıda çeken var ya ona.
Niye ki? Niye altıda çekeyim?
Daha güzel olur. Daha geniş çeker o yüzden. Geç oraya.
Arkadaşlar arı var, biz burada şey yapmayak. Ya maceralı olsun biraz ya. Ya YouTuber'lar gibi.
Hadi gidelim.
Bunlar el alem izleyecek.
Bunun arkasına bir de ses atarız mis gibi.
Alem ama. Ne?
CapCut yükle, ben buna iyi bir edit yapayım, tamam mı Selo? Boş boş konuştuğumuz yerlere ses çekerim. Evet, orada şimdi odun toplayacağız.
Senin annene ne bulacağım? Olmaya da olmaya da bilirdi.
Ya aşkım.
Yapmaya da biliriz arkadaşlar. Nasıl yapılacaksa biz deneriz.
Ben yapabiliyorum kız.
Biz deneriz. Yap, yapılmazsa şey yaparız arkadaşlar.
Tatlım, ben CapCut'un ustasıyım, bana bırak.
Arkadaşlar olmazsa
At, atarız yani öyle.
böyle atarız arkadaşlar. Bir şey olmaz. Saçma olsun. Bize ne la?
E, dur, burada su var, burada su var.
Bena. Bize ne?
Şimdi e, bak şurada ben bir tane şey görüyorum. Odun parçası. Şurada da var bak. Selo sen onu al, ben bunları alayım.
O ne lan? İlla arı var. Yok kelebek.
Kelebekten de korkulmaz be Selimhan. Aa bak şurada da var. Tamam, burada var bayağı. Bayağı bulmadan gelmeyeceğiz.
Arkadaşlar bayağı buluyoruz.
Dur dur dur, su var, su var, su var.
Aa, oğlum bu doğal kaynak suyu mu?
Evet. Bakın doğal kaynak suyu bulduk. Çok güzel.
Hadi çek. <laughs>
Hayır, bu suyla bahçe sulanır. Gel. Evet, şöyle bir yerdeyiz. Ay şuradaki mor şeylere bak Selimhan.
Ay çok güzel. Arkadaşlar ağacın büyüklüğüne bakın. Yanına gidip şey yapmak istiyorum da.
Yani.
Şimdi bu buraya devrilse buraya kadar gelir herhalde.
Yok o kadar da gelmez. Ağaç parçalanır bir kere.
Ben o zaman yanına gidelim.
Ay şu papatyalar çok tatlı.
Arkadaşlar bir sürü papatya bulduk.
Alıp da birilerinden mi versek? Gerçi ben verdim de birazını.
Arkadaşlar bunları alalım.
Alalım. Emirhan bak papatya buldum ablacığım. Koş da götür.
Odun,
Al bu odunları götür bir tane.
odun toplamamıza gerek yok.
Tamam ben götürürüm.
Niye?
Yok mu? Yok. Şunu da götür de.
Arkadaşlar şansımıza gül güldü. <laughs> Odun toplamayabilirmişiz.
Emirhan şunu da götür.
Ama arkadaşlar o zaman ne videosu çekeceğiz onu bilemeyiz.
Al götür al götür. Bir tane al götür.
Al Emirhan.
Gerek yok.
Şimdi burada üçlü bir combo var. Ben bunu gidip...
Bu.
Olsun bir şey olmaz. Emirhan şunları götür ablacığım, yine de götür. Hadi gel.
Arkadaşlar odun bulamayacaksak ne yapacağız arkadaşlar?
Yeter o zaman.
Bize Allah yardım etsin.
Tam video fikri düşünürüz. Sıkıntı yok. Allah belanı verir.
Ne?
Video fikri düşünürüz. Şimdi gidiyoruz. Selimhan sen önden git. Senin kanalın.
Hadi arkadaş. Hadi arkadaş. Hadi arkadaş.
<laughs> Elimizde odunlar da tekrardan dönüyoruz.
Arkadaşlar isterseniz eve, ben eve gittiğimde onlar da Maraş'a gittiğinde Reyhangil e, beraber Roblox çekebiliriz ama anca o bir çekebiliriz arkadaşlar. Bunun telefonu deli manyak.
Boktan bir telefon.
Arkadaşlar video devam ediyor. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Aşk. Yerim seni.
Göberi bende.
Aklını yerim senin.
Bunun göberi bende.
Göberi.
Göberi.
Arkadaşlar göberi diyor arkadaşlar.
Rica ederim.
Arkadaşlar bu da yenge.
Hayırdır video mu çekiyorsun?
Hmm.
YouTube'a atıyor. <laughs>
Evet, YouTube'a atacağız.
E siz de de amma yavaşsınız.
Hadi Selimhan. Eve girelim de video fikri düşünelim. Bye. Sen kapanış yap. Bye bye arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yine bir tane daha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ne kadar çekebilirsek o kadar video çekeceğiz. Ee, eğlendi kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ee, bu videoyu da eğlendiyseniz, sevdiyseniz abone olun.
Bir sonraki bir daha beğenin.
Yorumlara sevdik yazın. Sevmediyseniz yine abone atın.
Dislike atın.
Dislike atmayın.
Reyhan abla niye benim?
Direkt like atın. Yine abone olun.
Görüşürüz.
Niye benim babama çiçek vermedin, papatya vermedin?
Ve yorumlara beğenmedik yazın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.